Sürekli Çinli telefon üreticileri verilerimizi çalıyor, casusluk yapıyor diyenler arkadaşlar, şöyle bir ekran başına toplanalım. Bugün o çok güvendiğimiz markaların perde arkasında dönen önemli bir dosyayı açıyoruz. Evet. Uygulamamızın adı App Cloud. Bu ismi duyduğunuzda gözünüzde şöyle bir şey canlanabilir. Ya işte herhalde ben buraya giriyorum. Uygulama, oyun falan indiriyorum. Bu uygulamada bana herhalde uygulama oyun öneriyor. Oradan girip istediğim bir şey indirebiliyorum. Yani App Cloud. Yani ne olabilir ki bundan? Arkadaşlar, bu uygulama size ve cihazınıza ait çok özel tanımlama bilgilerini sizden habersiz bir şekilde toplayıp Tel Aviv merkezli bir şirkete gönderen cebinizdeki büyük bir casus. Evet, yanlış duymadınız. Ve bu casus nerelerde var? Batı Asya ve Kuzey Afrika ülkelerinde satılan Samsung Galaxy A ve Galaxy M serisi akıllı telefonlarda. Yani özellikle şirketin giriş ve orta seviye akıllı telefonlarında ve maalesef uygulamanın tespit edildiği ülkeler arasında Türkiye'de bulunuyor. Türkiye'nin yanı sıra Irak, Mısır, Ürdün gibi çok sayıda Orta Doğu ülkesinde yapılan testlerde güvenlik araştırmacıları çeşitli Samsung Galaxy A ve M serisi akıllı telefon modellerinde bu uygulamaya rastlamışlar. Evet, oldukça mükemmel. Öyle değil mi? Takvimleri biraz geriye. 2022 yılına saralım. Samsung MENA, yani bizim bu taraftaki operasyonları da sahiplenen şirketin ana şirketi. Çatı şirketi diyelim. Bu şirkette kökeni İsrail'e dayanan bir teknoloji şirketi Iron Source sessiz sedasız dev bir işbirliğine imza atıyor. Bu imza ile birlikte Batı Asya ve Kuzey Afrika ülkelerinde Galaxy A ve Galaxy M serisi akıllı telefonların kalbine App Cloud isimli bu uygulama bir virüs gibi yerleşiyor. Aslında bu masum görüntüsünün arkasında veri gizliliğimizi ihlal eden karanlık bir gerçeklik barındırıyor. Evet, App Cloud cihaz parmak izlerinizi, yani e-mail numarası gibi vesaire gibi cihazın kendine has olan tanımlayıcı bilgilerinden bahsediyoruz burada. IP ve GPS üzerinden anlık ve geçmiş konum bilgilerinizi, hangi uygulamayı ne zaman kullandığınıza dair alışkanlıklarınızı ve hatta bazı raporlara göre biyometrik kimlik verilerinizi bile topluyor. Yani hem cihaz kullanım alışkanlıklarınız bu şirkete gidiyor hem de konumunuz ve ne yaptığınız. Yazılımın geliştiricisi Iron Source'un şu anda bu yazılım ABD merkezli Unity bünyesinde, yani Unity bu şirketi satın almış. Ancak kökeni İsrail ve çalışanlar hala İsrail'e çalışmaya devam ediyor. Bunu belirtelim. Bu şirketin geçmişi hiç de parlak değil.
Öyle ki siber güvenlik uzmanlarını ve kullanıcıları ayağa kaldıran en büyük vakası InstallCore isimli bir başka casus yazılım. Bu reklam teknolojisi dünyasının karanlık yüzünü gösteren önemli bir örnek aslında. Zira InstallCore isimli bu uygulamada kullanıcıların onayı olmadan cihazlara sızıyor. Üçüncü taraf uygulamaları yüklüyor ve adeta cihazın kontrolünü ele geçiriyor. Yani esasında yine burada gördüğümüz App Cloud mantığına benzer ama bu cihazı kontrol ediyor aynı zamanda. Öyle ki İngiliz siber güvenlik araştırmacıları kendi raporlarında InstallCore'un güvenlik duvarlarını ve antivirüsleri atlatarak akıllı telefon ve tablet bilgisayarlarda istediği gibi at koşturabildiğini ifade etmişler. Yani bu yazılım esasında görünen daha büyük bir tehdit imiş. Tabi Unity Engine diye bir şirket var. Yine Unity bünyesinde bunlar oyun geliştiriyor. Belki duymuşsunuzdur. Çalışanlar bu durumu fark ettikleri zaman Unity tarafına bir ultimatum gönderiyorlar. Bunu yapmaktan vazgeç. Çünkü bu bize zarar veriyor. Kurumsal kimliğimizi zedeliyor. Onlar bu durumdan rahatsız oluyorlar ve talepte bulunuyorlar. Tabi sonrasında bu yazılım bir şekilde ortadan kayboluyor. Ama biri biter, biri başlar diyoruz ve AppCloud'dan devam ediyoruz. Ha şunu da söyleyeyim. Iron Source'un taraf olduğu bir dava daha var. Bu da çocuk hakları ihlali konusuyla ilgili bir dava. Şirketin bu davada da adı geçiyor. Kısacası firma kötü bir şöhret kazanmak için elinden geleni yapmış. Biz kendilerini buradan tebrik edelim. Evet. En çok merak edilen konu. Tamam, bu App Cloud bizi dinliyor. İsrail merkezli bir şirket bunu yapmış. Peki bu uygulama nelerde var? Dediğimiz gibi Batı Asya ve Kuzey Afrika ülkelerinde var. Peki nerelerde yok? Avrupa'da yok. Amerika'da yok. Neden yok? Yani bir nedeni belki bazılarınıza göre onları izlemek istemiyorlar. Sadece İsrail'in çeşitli düşüncelerin olduğu, burada siyaset yapmıyoruz bu arada. Sadece gündemde olan konulara göre bir yorum yapıyoruz. Çeşitli düşüncelerin olduğu ülkelerde satılıyor. Yani diğer ülkeleri dinlemek istemiyor olabilirler. Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama bence bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi Amerika ve Avrupa pazarlarında kullanıcı güvenliğini önemseyen GDPR gibi oldukça sağlam temeller dayanan veri güvenliği politikalarının bulunması. Yani Samsung Almanya'ya gitse ya da Amerika'ya gitse bu uygulamayı ön yüklü olarak sunmaya kalksa muhtemelen başı bundan çok ciddi şekilde ağrıyacak ve büyük miktarlarda ceza ödemek zorunda kalacaktır.
Bizde ise bu konuda çok sayıda yasal boşluk var. Evet, bir kişisel verinin korunması kanunu var ama kim veriyi nasıl taşıyor, nasıl aktarıyor, bunlar açık ve net değil. Akıllı telefon üreticilerinin kullanıcı üzerinde nasıl bir kontrole sahip olduğu konusu net değil. Bunun gibi pek çok net olmayan konu var ve bu konularla ilgili çalışma yapılmıyor. Denetim de biraz bize sıkıntı KVKK konusunda. Avrupa ve ABD'de yaşıyorsanız telefonunuz tertemiz. Sizin nitelikli cihaz verileriniz İsrail merkezli bir şirkete, İsrail'e veri akışı sağlama ihtimali olan bu casus yazılım tarafından toplanmıyor. Zaten bu üçüncü parti uygulama hikayesini biliyorsunuz. Samsung'udur, Xiaomi'sidir. Akıllı telefonlarında sponsor olarak çeşitli üçüncü taraf uygulamaları sunabiliyorlar. Bu uygulamaların gizlilik politikaları ve kullanım koşulları var. Samsung bir ara mesela Gameloft'la anlaşmıştı, Netflix'le anlaşmıştı vesaire vesaire. Google uygulamaları zaten ön yüklü olarak geliyor. Bunların hepsinin gizlilik politikalarına açık ve resmi bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ama App Cloud'un doğrudan inceleyebileceğiniz, verileri nasıl topladığı ve kimlerle paylaştığını öğrenebileceğiniz bir gizlilik politikası yok. Arkadaşlar, burada size bir komplo teorisi anlatmıyoruz. Gözle görülebildiğiniz tüm belgelerle ortada iyi niyetli olma ihtimali bence %0 olan bir gerçeklikten bahsediyoruz. Düşünün, ortada bir uygulama var. Uygulamanın ne işe yaradığı belli değil. Bir uygulama mağazası gibi davranıyor. Size ait çok önemli bilgileri topluyor. Cihaz kullanım istatistiklerinizi, IP adresiniz aracılığıyla konumunuzu, cihaz tanımlayıcı bilgilerinizi vesaire topluyor. Bunları Tel Aviv merkezli bir şirkete yolluyor. Yani bir sürü şey tesadüf olabilir ama bu tesadüf olamaz. Üstüne üstlük bu uygulama herhangi bir gizlilik politikasına sahip değil. Bunu kafasına göre yapıyor. Size haber dahi vermiyor. Samsung'a bu soruluyor. App Cloud işi nedir vesaire vesaire diye. Ama Samsung'da şu an konuyla ilgili derin bir sessizlik hakim. Şirket sorumluluktan kaçıyor. Üçüncü taraf uygulamaların koşulları üçüncü tarafı ilgili, üçüncü tarafı ilgilendirir diyor. Ve Samsung'dan bu konuyla ilgili net bilgi alamıyoruz. Ama bu uygulamayı telefonlarda önlüklü olarak sunan Samsung, yani tamam üçüncü parti uygulamaların kendi koşulları olabilir ama hem burada uygulamayı yüklü olarak sunan taraf Samsung, hem de işin kötü kısmı bu uygulama kaldırılamıyor. Yani teknoloji dünyası zaten Tel Aviv'deki siber güvenlik alanında yapılan etik dışı uygulamaları tartışıyor. Bu herkesin gündeminde. Yani şirketin Tel Aviv'de olmasının soru işaretlerine neden olması da bir yönüyle buradan. Çünkü burada siber güvenlik alanında pek çok etik olmayan yazılımın ortaya çıktığını gördük. Pegasus casusu vardı, başka casuslar vardı. Iron Source'tan bahsettik. Onların bile bir sürü casus yazılımı var. Yani anlayacağınız elimizde bu konuyu eleştirecek ve Samsung'a hesap sorabileceğimiz çok fazla soru var.
Düşünün, telefonunuza zorla ittirilen bu uygulamaya dair açık ve anlaşılır bir gizlilik politikasına ulaşmanız mümkün değil. Size telefonu satın aldığınız üretici bile bu konuyla ilgili bilgi sağlayamıyor. Telefonunuza ön yüklü olarak gelmesinin yanı sıra App Cloud bir yazılım güncellemesiyle de cihazınıza ulaşabilir. Yani bu uygulamayı kullanabilmek için yeni bir Samsung telefon almanıza gerek yok. Eski Samsung telefonunuzda yoksa da Samsung bunu güncellemeyle cihazınıza gönderebilir. Veya Samsung bazen cihaz kurulumunu tamamlayın tarzı bildirimler gönderiyor bir yazılım güncellemesinden sonra. Siz de yeter artık şu bildirime tıklayayım da her onay kutusunu işaretleyeyim, şu konu kapansın diyebilirsiniz. Ha işte o her onay kutusunu işaretlediğinizde sisteminize yüklenen uygulamalardan bir tanesi App Cloud olabilir. Yani sadece yeni satılan telefonlarda değil, 2022 yılından sonra satın aldığınız bir Galaxy A ve Galaxy M serisi telefonda bu uygulama güncellemeyle size ulaşabilir. Tuzak bildirim ve yazılım güncellemeleri de uygulamanın yayılmasının bir diğer noktası. Sorabilirsiniz neden Galaxy A ve Galaxy M serisi telefonlarda bu uygulama özellikle var diye. Yani bunu tahmin etmek çok zor değil aslında. Mesele sürümden kazanmak değil, sürümden veri toplamak burada. Galaxy A ve Galaxy M serisi telefonlar giriş ve orta seviyesi akıllı telefonlar dedik. Bu telefonların fiyatları uygun, yani ucuz. Birçoğunuz eminim ki Galaxy A serisi bir telefonu satın almayı daha çok tercih edersiniz Galaxy S serisine kıyasla. Çünkü sizin için maliyeti düşük. Samsung 2024 yılında 89 milyon adet Galaxy A serisi telefon satmış. Bu sayının 2025 yılında, yani bu sene 100 milyonu aşması bekleniyor. Bu önemli bir satış başarısı. Ayrıca bahsettiğimiz büyük oranda Orta Doğu'yu içine alan bu pazarda Galaxy A serisi akıllı telefonlarının payı Canalys tarafından yapılan araştırmaya göre %28. Tüm bu istatistikleri bir araya getirdiğimiz zaman görüyoruz ki Samsung şu an milyonlarca cihaz aracılığıyla App Cloud'a veri sağlıyor. Belki de İsrail'e veri sağlıyor. Yaptığım araştırmalarda şunu gördüm. App Cloud ülkemize satılan bazı Galaxy Tab serisi tabletlerde de yüklü olabilir. Türkiye'de çoğu kullanıcı telefonlarında böyle bir uygulamanın olmadığını söylüyor. Ancak Galaxy A16 kullandığını Donanım Haber'de yazan bir kullanıcının cihazında App Cloud'un bulunduğunu belirttiğini de gördüm. Türkiye'de işler biraz karışık. Tabi App Cloud dediğim gibi sıradan bir uygulama değil. Yani uygulama çekmecenize girip baktıysanız belki bu videoyu izlerken merak etmişsinizdir ve telefonunuzun uygulama bölümüne girmişsinizdir. Bakayım App Cloud diye bir şey var mı diye. O şekilde App Cloud'a ulaşamazsınız. Telefonunuzun ayarlar bölümündeki uygulamalar penceresine gireceksiniz App Cloud'a ulaşmak için. Ancak orada da göremeyebilirsiniz. Çünkü bu gizli casus kendini çok iyi bir şekilde saklıyor.
Ona ulaşmak için uygulamaları filtrele deyip ayarlar bölümündeki uygulamalar penceresinden sistem uygulamalarını göster onay kutusunu işaretleyip tamam basmanız gerekiyor. Ancak App Cloud'a bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Casus size ben buradayım demiyor. Kendisini saklıyor ve hadi gel becerebiliyorsan beni bul diyor. Şunu sorabilirsiniz. Bu kadar zararlıysa uygulamayı kaldıralım gitsin. Daha demin anlattığım şekilde App Cloud'ı buldunuz. Detay sayfasına girdiğinizde şöyle bir şey fark edeceksiniz. Kaldır düğmesi yok. Evet, bu uygulamayı telefonunuzdan kaldıramıyorsunuz. Alın size şüpheleri arttıracak bir madde daha. Uygulamayı ya durmaya zorlayabilirsiniz ya da devre dışı bırakabilirsiniz. Peki başka bir yolu yok mu bu işin? Yani ben telefondan bu uygulamayı kaldırmak istiyorum derseniz ya telefonunuzu root atacaksınız. Root atmak demek telefonunuzun garanti dışı kalması demek. Ya da Android Debug Bridge ADB'yi kullanarak bazı işlemler gerçekleştireceksiniz. Bunların ikisi de teknik bilgi gerektiren konular. Bilmiyorsanız cihazınıza zarar verebilirsiniz ve üstüne üstlük cihazınız garanti dışı kalabilir. Yapabileceğiniz en mantıklı şey, elinizdeki tek seçenek, tek acil durum senaryosu uygulamayı bu pencereden devre dışı bırak tuşuna basarak devre dışı bırakmak. Devre dışı bırak tuşu gözükmüyorsa önce durmaya zorlayıp daha sonra devre dışı bırakmak ve izinler bölümünde eğer uygulamaya daha önceden verdiğiniz bir izin varsa bunların hepsinin onay işaretini kaldırmak. App Cloud'dan kurtulmanın başka bir yolu yok. Eğer teknik bilginiz sınırlıysa veya cihazınızın garantisini bozmak istemiyorsanız. Maalesef Samsung uygulamayı kaldırma özgürlüğü konusunda bize burada kapıları kilitlemiş. Halbuki bu cihaz benim değil mi diye sorabilirsiniz. Tabi burada yine uyarmak isterim ki az önce bahsettiğim yöntemi kullanarak uygulamayı devre dışı bıraksanız ve izinleri iptal etseniz bile bir yazılım güncellemesi sonrasında bu ayarı sıfırlayıp Samsung casus yazılımı tekrar etkinleştirebilir. Yani her yazılım güncellemesinden sonra ayarlar uygulama bölümüne gidip App Cloud'un etkinleşip etkinleşmediğine bakmanız faydalı olacaktır eğer cihazınızda bu uygulamayı görüyorsanız. Bununla ilgili elbette ki bazı çalışmalar var Samsung'dan bilgi talep eden. Biz de bu bilgileri talep ediyoruz ve ben buradan sizlere de söylüyorum. Eğer telefonunuzda App Cloud varsa öncelikle yorumlarda buluşalım ve birbirimizi bu konuda haberdar edelim. Çünkü ben uygulamanın ülkemizde ne kadar yaygın olduğunu bilmiyorum. Bu konuda herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Sadece teknoloji yayınlarında da kafa karıştırıcı bilgiler var. Kimisi Türkiye'de var diyor, kimisi Türkiye'de yok diyor. Ekşi Sözlük'te incelediğim kadarıyla Türkiye'de bir Samsung cihaz sahibi olduğunu söyleyip bu uygulamayı telefonda görenler var. Donanım Haber'de böyle bir uygulamanın telefonunda olmadığını söyleyenler var. Önce gelin ve yorumlara benim telefonum şu ve App Cloud'a rastladım yazın. Daha sonra Samsung'un Web sitesindeki iletişim formunu doldurun. Bir sosyal medya araştırma şirketi, daha doğrusu araştırma şirketi demeyeyim de bir sosyal medya araştırma örgütü diyeyim. MX bu konuyla ilgili Samsung'dan bazı bilgiler istemiş kamuoyuna yaptığı açıklamalarda. Bunu zaten kaynak bağlantısında bulacaksınız. Temelde merak eden konusu şu: App Cloud kullanıcılardan hangi verileri hangi amaçla topluyor? Bu verileri herhangi bir başka üçüncü tarafa satıyor mu? Ve Samsung'a yöneltilen, doğrudan Samsung'a giden bir soru: bu uygulama neden doğal yollarla kaldırılamıyor? Bu üç sorunun cevabı aranıyor onlar tarafından da. Biz de bu soruların cevabını arıyoruz ve Samsung'a bu konuda benzer bir metin yazıp şikayetinizi iletebilirsiniz. Belki bir dönüş yapan olur. Şu ana kadar Samsung konuyu kullanıcılarını muhatap alıp bu konuda herhangi bir cevap vermiş değil. Ayrıca CİMER ve BTK üzerinden de bu konudaki şikayetlerinizi iletmenizi tavsiye ediyorum. Belki resmi mercilerce bu konuda bir bilgi talebi olursa Samsung kanadı o zaman cevap vermek zorunda kalabilir. Unutmayın, 2024 yılının Eylül ayında Lübnan'da önceden içerisine patlayıcı yerleştirilmiş çok sayıda cep telefonu Tel Aviv'in tek bir emriyle patlatıldı ve insanlar öldü. Tamam, burada yapılan müdahale yazılımsal, yani burada gördüğünüz bir yazılımın üzerinden gerçekleştirilen bir hamle bizi havaya uçurmayacaktır. Yani bunlarla havaya uçmayı beklemiyoruz. Ama bizimle ilgili bu kadar veriye sahip olan bir şirketin bu verilerle neler yapabileceğini öngörmek de pek mümkün değil. Burada Samsung'un amacı İsrail'e casusluk yapmak olmayabilir. Belki onların tek niyeti biraz daha karlılığı arttıracak bir işbirliğine imza atmaktır bu bölgede. Ama konudan bağımsız şu çok önemli. Cebimizde her zaman izlenebilecek bir ajan taşıyoruz. Siz kendi güvenliğinizi sağlamadığınız sürece kimse size güvenli bir deneyim vaat etmez. Bu yüzden her daim bilinçli bir tüketici olun. Aldığınız telefonun bağımlısı değil, o telefonun gerçekten sahibi olmaya odaklanın. Evet, sahibi olun, bağımlısı olmayın. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Telefonunuzu App Cloud uygulamasına rastladınız mı? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.